Şanlıurfa'da hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle klima satışlarında artış yaşanırken vatandaşlar klima satan bayilere hücum etmeye başladı. Temmuz ayı boyunca çöl sıcakları altında kavrulan Şanlıurfa'da klima satıcıları siparişleri yetiştirmek için yoğun mesai harcıyor. Şanlıurfa'da en çok klima talebinin güney ilçelerimiz olan Akçakale ve Harran'dan geldiğini belirten klima satıcıları fiyatların da artan talep doğrultusunda yükseldiğini söylediler.
Yani %50 yani büyük patlama oldu. Yani şu anda yani artış servis şu anda montaja yetiştiremiyor. Ağırlık hani sıcaklar bizim Urfa milleti bekliyor. Sıcak bastırmadan yani kesinlikle cihaz almaz. Sıcağa bastı mı bu sefer aynı günde cihaz ister. Hani onun için de servis gece gündüz çalışıyor, yetiştiremiyor.
Evet, peki satışlarınız genellikle ilçelerde mi yoksa merkezde mi oluyor?
Genellikle merkezdir, yani ilçeler ise yani genellikle Akçakale ve Harran tarafı.
Peki geçen seneye göre satışlarınızda herhangi bir artış yaşandı mı?
Geçen seneye göre yani kıyaslarsak geçen seneki artışlarımız, satışımız daha yüksekti. Cihazlar inverter'de geldi. Sabit hız cihazdı. Maddi yani durumu düşük olan müşterilerimiz de cihaz alabiliyordu. Ama bu sene cihaz hepsi inverter'e döndü. İnverter yani %50 bir cihazda da fiyat artışı oldu. Ondan dolayı biraz fiyat satışlarımız biraz düştü. Ha, bunun yani nedeni ise milletimize ekonomik gücüne dayanıyor.
Malum zaten hava sıcaklığı 45-50 derece buluyor. Klimada bu sene gerçekten patlama oldu. Yani talep olarak servisler yetiştiremiyorlar. Bir hafta 10 güne erteliyorlar mesela.
Peki satışlarınız daha çok ilçelerde mi yoksa merkezde mi oluyor?
Genel olarak merkez ama ilçelerde bayağı talep var.
Peki hangi ilçelere daha çok satış yapıyorsunuz?
Özellikle Harran bölgesi. Harran köyleri. Bayağı bir satışlar var yani.
Klimalar özellikle Ramazan ayından sonra beklendiği gibi havaların sıcak olmasına bağlı olarak bir artış gösterdi tabii ki. Yani bunun tabii ki öncelikli sebebi sıcakların 45 derece gibi yüksek derecelere ulaşmasıdır.
Peki klimalara merkezde mi yoksa ilçelerde mi daha çok talep var?
Klimalarda merkeze oranla ilçeler biraz daha yoğun. Çünkü ilçelerde sulama olan bölgelerde özellikle Harran ve Akçakale tarafı nemden dolayı klima ihtiyacı çok daha fazla şehir merkezi. Yani oranlama yaparsak şehir merkezinde %40 ise ilçeler %60 oranında bir talep doğrultusunda şu anda satışlar devam ediyor.
Evet, peki geçen seneye kıyasla bu sene mi daha çok satış yaptınız yoksa geçen sene mi?
Geçen yıla kıyas yaptığımız zaman bu yıl %10 gibi bir artış var cihaz satışlarında. Çünkü gerçekten bu yıl diğer yıllara göre çok daha sıcak oldu ve halen de sıcaklıklar devam ediyor ki gelecek haftada yine sıcaklar aynı doğrultuda devam edecek. Yüksek derecede sıcaklar devam edecek şu anda.
Hı. Peki klima fiyatlarında herhangi bir artış yaşandı mı?
Klima fiyatlarında geçen yıl sezonsal inverter özellikli cihazların üretilmesi mecburi hale geldiği için kanunen, o yüzden bütün cihazlar inverter'a döndü ve inverter'a döndüğü için cihazların fiyatlarında tabii ki %20-25 oranında bir artış oldu. Tabii ki bu haliyle elektrik sarfiyatından tasarruf olduğu için aslında çok da fiyatlar bir değişmemiş oldu. Çünkü müşterinin ödediği fatura 100 liraydıysa şu anda müşteri 50-60 lira fatura ödüyor. Aslında baktığım zaman totalde yine aynı hesaba geliyor.